Futbol fanatiği bir filozof, dünya edebiyatının yabancı yazarı Albert Camus. Camus'un çocukluk yıllarında gözü toptan başka bir şey görmez. Üniversite yıllarında Cezayir genç takımında sergilediği futbol herkese göre başarılı bir kariyerin ilk kıvılcımlarıdır. Ancak genç yaşta yakalandığı verem onu futboldan alıkoyar. Geçen yıllar onu Nobel ödüllü bir yazar yaparken futbol içinde keskin bir ukdedir hala. Öyle ki Nobel ödüllerinden sonra gazetecilere röportajını Monaco tribünlerinde maç izlerken verir.
Il ne faut pas l'accabler, c'est quand on est au milieu des bois qu'on s'aperçoit que c'est
Ahlak hakkında güvenebileceğim ne biliyorsam onu futbola borçluyum der. Peki hangi futbol? Irkçılık, şike, sözde yapıyla dolu günümüz futbolu mu? Elbette hayır. Camus futbolu bir hayat felsefesine oturtur. Teknik direktör patronu, hakem tanrıyı temsil eder. Hücumdan top toplayıcıya kadar sahada ahlaklı bir hayatın portresi vardır. Yani onca spor adamı ve federasyonlardan ziyade yıllar önce fanatik bir filozof günümüzde olması gereken futbolu resmedebilmiştir.